Hazreti Mevlana'nın 750. Vuslat Yıl Dönümü anma törenleri kapsamında Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de program düzenlendi. Etkinlikte Kazakistanlı Turan Müzik Grubu eserleriyle büyük beğeni topladı.
Hoşgörü, ihlas ve iman. İnsan odaklı yaklaşımıyla Anadolu'nun ilim ve hikmetini tüm dünyaya ulaştırdı. Mevlana Celaleddin Rumi, Vuslat'ın 750. yılı dolayısıyla anılıyor. Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de de Mevlana için Türk Kültür ve Miras Vakfı'yla Türk Dünyası İktisat Fakültesi işbirliğinde program düzenlendi. Etkinlikte mutasavvıf Mevlana Celaleddin Rumi'nin hayatı ve Mevlevi geleneklerinden bahsedildi.
Mevlana Celaleddin Rumi hayatını insan aşkı aramaya, hoşgörüye, insan sevgisine adanmış düşünce insanıdır. Tasavvufta Mevlana ve Mevleviliğin önemi büyüktür. Mevlevilik insan odaklı olup hoşgörüye, güzele, ihlasa yöneliktir. Pes etmek yoktur Mevlevilikte, pişman olmak ve affetmek vardır. Hoşgörü vardır, insanı kucaklaşmak vardır.
Bakü Büyükelçisi Cahit Bağcı da Türk mutasavvıfları şekillendiren temel mayanın kültür ve inancımız olduğunu söyledi, sahip çıkmalıyız dedi.
Maneviyata, tasavvufa yönelik olarak ortaya çıkan bütün eserlerden bize kalan şey kültürümüze sahip çıkmamız, yaşatmamız, insan olarak bizi şekillendiren temel mayanın kadim kültürümüz ve inancımız olduğudur.
Etkinliğin kapanışında Kazakistan'dan davet edilen Turan Müzik Grubu sahne aldı.